Merhaba arkadaşlar. Bugün Assassin's Craft'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Normalde Hide and Seek videosu çekecektim. Fakat oynadığım serverda şu anda atma sorunu var. Onu da bir haftaya kadar düzelteceklerini söylüyorlar. O yüzden ben de bu videoyu çekiyorum. Olsun. Gene de iyidir. Hadi gidip bir önceki videolarda yaptığımız şeyleri yapalım. <laughs> Gidip şuradaki ironları filan alacağım. Ses sanki çok açık geldi. Şuradan şuraya. Neyse adama bir şey yapmayacağım. Şuradan gidelim. Zırhımızı takmayı unutmuşum. Ah. Boğazlarım hala çok ağrıyor. Bugün çektiğim 3 ya da 4. video. Fail olmayanlar. Yani fail olmayan 3 veya 4. video. Var ya ben böyle lagın te yani. Bak ya laga bak ya sıçacağım. Neden her server laglı? Adını tutacağım. Hemen şuradan ironlarımızı alıp toz alalım. Fun fact var ya senin o zırhını. Ben biliyorum bu adamı, şerefsizin teki. Ben hala master'ım. Ha, hala master'ım ya, hala master'ım ya. Uf, sıkıntı bastı. Of. <laughs> Havada. Önce gidip goldlarımı alacağım.
Mala bak. Durmuş orada öyle. Videolarımda çok konuşmuyorum. Çünkü daha video çekmeye yeni başladığım için ve video çekmeden önce genellikle konuşmuyorum. Yani video çekmediğim zamanlarda oyun oynarken. O yüzden konuşmuyorum pek. O yüzden şimdi kusura bakmayın. Yani başka bir nedeni yok. Ve ben çok aşırı mallık yaptım. Of. Ya yanmayayım ya, yanmayayım ya. Of. Bak ya gene konuşmadım ya. İçimden konuşuyorum. Ne olacak benim bu halim? 4 dakikamız da olmuş. Allah 4 dakikada çok şey yaptım ya. Abi nasıl bir lag'tır bu serverdaki? Helal olsun. Yuh. Şuraya atladım, beni buraya çekti. Bak bak bak. Lag'a bak. Oha. Oha. Helal. Ne lan? Sikeceğim. Abi sikeceğim belanı ha. Üf. İlla küfür ettireceğiniz. Allah'ım. Var ya. Sikeceğim belanı. Hele şükür. Şimdi böyle laga. İlla küfür ettireceğiniz adamı. Bunun IP'sini açıklama kısmına koyacağım. Oh yani oh. Anasının dini. Bu ne? Hele şükür. Var ya, bir şey yapacağım şimdi. Sabır, sabır, sabır.
Ya sikeceğim oğlum ya. Ya vallahi sikeceğim ya. Allah belanı versin böyle server'ın. Oh hele şükür. Allah'ım ya Rabbim ya. Alamadık şuradaki goldları. Adam da geliyor. Hızlı hızlı gitmem lazım. Oh boğazlarım. Sabahtan beri video çekiyorum. Boğazlarım feci durumda. Zaten ağrıyordu. Şimdi daha da çok ağrıyor. <clears throat> Ay çok ağrıyor. Muhtemelen bugünkü son videom olacak bu. Oh doluymuş. Allah bereket versin abime. Hop spawn'a döndük. O 7 dakikamız dolmuş. Birkaç yere daha gidelim, sonra keseceğim videoyu. Zaten videolarım 10 dakika olacağını söylemiştim. İşte şeyi 10 dakikaya ayarladım. Bandicam'i. Hani o yüzden sıkıntı yok. Çık lan. Ay. Satalım. I am buy this sword. But 20 19 diyorum. 70K mesaj me please. Böylece dilenmiş olduk. 8 dakikamız oldu. Hemen gitmem lazım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hey canım he. Koş koş. Koş. Koş anam koş. Hadi. Of yani. Sıçarım. Çağır yine. Yere gideceğim. Oh helal. Lan.
Adam. Abi ben neden konuşmuyorum Allah'ım yarabbim. Oo, 9,5 dakikamız olmuş. Spawn'a gidelim. Evet arkadaşlar, bugün Assassin's Creed'ın finaline geldik. Finali ne ya? İşte videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki Assassin's Creed bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.